Herkese merhaba arkadaşlar. Baran Dilan'a bağırdığı için kendini kötü hissediyor. Baran Dilan'ın yanında olmak ve Baran Dilan'ın acılarına son vermek için elinden geleni yapıyor. Baran Dilan'ı korumaya çalışırken maalesef Baran Dilan'ın kalbini kırıyor. Baran daha sonrasında kendini suçlu hissediyor ve belki de Baran'ın kalbi daha çok acıyor. Bu arada Dilan tokat atmaya güzel alıştı. Dilan'ın Derya'ya attığı tokat hepimizi çok mutlu etti. Ama Baran'ın Dilan'ı Derya'dan uzaklaştırması ve neredeyse Baran'ın Derya'yı korumuş gibi davranmasına ben çok sinirlendim. Dilan'ın yaşadığı haksızlıklara boyun eğmemesi gerçekten çok güzel. Zaten bizler güçlü Dilan'ı seviyoruz. Ama Derya yediği tokatın intikamını almak isteyecek. Derya yaptığı kötülüklerin cezasını bir an önce çekmeli. Derya Dilan'a bir daha zarar vermeye kalkmamalı. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Arkadaşlar, videoya devam etmeden önce bazı ipuçlarını sizlerle paylaşmak istiyorum. Aldığım bilgiye göre Hasan aslında Azade'nin oğlu değilmiş. Ayrıca Derya'nın sonunda geldiği söyleniyor. Zaten Azade'nin Kudret Bey'e daha çok değer verdiği, Hasan'ı ise kendisinden daha uzak tuttuğu aşikar şekilde belli oluyordu. Bu da demek ki Hasan gerçekten Azade'nin oğlu olmayabilir. Ben yakında Derya'nın suçunun ispat edileceğini düşünüyorum. Sonunu bugünlerde göreceğiz. Baran aslında Dilan'ın doğruyu söylediğini zaten biliyor. Baran Derya'nın suçlu olduğunu ispat etmek ve Baran Azade'ye hesap sormak için doğru anı bekliyor. Gül konaktan ayrılmak zorunda kaldığı için Derya'ya çok öfkeli. Ayrıca Gül Derya'nın Fırat'a kur yaptığını düşünüyor, Gül Fırat'ı kıskanıyor. Bu nedenle Gül bildiği her şeyi Dilan'a anlatmak isteyecek. Dilan ve Gül'ün telefon konuşmalarını duyan Derya yılanı maalesef Dilan'ı durdurmak için Dilan'a zarar vermek isteyecek. İşte bu Derya'nın sonunu getirecek. Azade ise elbette söylediği yalanın hesabını verecek. Ben Azade'nin Dilan'ın karşısında bir özür dileyişini görmeyi çok isterim. Peki ya sizler? Düşüncelerinizi benimle paylaşmayı unutmayın lütfen.